Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika haberler getirdim. Tozluyaka'nın Deryası fiziği ve duru güzelliğiyle büyüledi. İtfaiye arayın, yanıyor diye yorumlar geldi. Tozluyaka dizisinde Derya karakteriyle beğeni toplayan Dolunay Soysert sosyal medyadaki pozlarıyla gündem oldu. Fox TV ekranlarının yeni gençlik dizisi Tozluyaka seyircinin ilgisini yakalamayı başardı. Öğrencilerin aralarındaki sınıf farkına rağmen geliştikleri dostlukları ve umutlarını kaybetmeme hikayelerini konu alacak olan Tozluyaka usta oyuncularını buluştu. Genç isimler de yer veren dizide performans ve güzelliğiyle dikkat çeken isimlerden biri de Derya karakterini oynayan Dolunay Soysert oldu. Dolunay Soysert 49 yaşında biri izleyicilerin merak konusu haline gelirken sosyal medyadaki paylaşımları görenleri mest etti. Oldukça cesur pozlara imza atan Soysert gençlere taş çıkarttı. Bikini ve dekolteli karakterini takipçileriyle paylaşan ünlü oyuncu tam not aldı. İşte Dolunay Soysert'in paylaşımlarından bazıları.